Evet, herkese merhabalar diliyorum. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımımız bizi kim düşünüyor? Sizi kim düşünüyor? Yani kimin aklındasınız? Kim sizi sürekli düşünüyor? Aklına geliyorsunuz. İki deste olacak. Bir mor kalem, şöyle bir de altın sarısı kalem. Mor ve altın sarısı kalem olarak düşünebilirsiniz. Kartları karıştırıyorum. Şu an bu videoya denk gelen, bu videoya niyet eden kişi ve kişileri kim düşünüyor? Kimin aklındasınız? Harf seçeceğiz, burç söyleyeceğiz ve 3 aşağı 5 yukarı tipleme söyleyeceğiz. Ve tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz durumlarını soracağız. Kartları karıştırarak şöyle bir başlıyorum. Buraları atlamayın, dinleyin. Açıkçası içimden geldiği kadar seçeceğim. 3 ya da 5 kart işte buraya seçeyim, 3-5 kart da oraya seçeyim gibi değil de ne kadar içimden geçiyorsa o kadar seçeceğim. Bir de şu desteden seçmek istiyorum. Hani genel bir yorum yapsın diye aslında. 3 tane de bundan seçeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle kartı şöyle bir bırakalım. Buraya ben direkt bununla başlayacağım açıkçası. Altın sarısıyla vakit kaybetmeden. Şimdi öncelikle sizi düşünen kişinin çok fazla hava elementi geldi. Bir yıl ve bir yıldan fazladır sorun yaratmış bir kişi olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Önce burçlardan bahsedeceğim. İkizler, terazi, kova olma durumu çok yüksek. En çok gözüken burçlar bu burçlar olarak geldi. Bu insanla bir ilişki yaşamışsınız ya da bir flörtlük yaşamışsınız. Şimdi çok ex partner ilişki demeyelim de çok ex partner gibi de değil. Ama çok böyle şey de değil. Hani nasıl desem, hiçbir şey yaşanmamış da değil. Hani daha çok böyle ortada bir şeyler yaşanmış ama çok verimli olmamış. Bir şeyler yaşanmış ama çok tatmin edici olmamış. Hep dengesiz olmuş, gitgelli olmuş. Ve güncel zamanda açıkçası bakın kaybettiğiniz bir kişi. Kaybettiğiniz ve sizi kaybetmiş bir kişi. Tabii iki türlü söyleyeceğiz bunu. Hani hem kaybettiğinizi düşündüğünüz hem kaybetmiş bir kişi. Affedemediğiniz bir insan. Bakın affetmek kartı var ve yine gizliden gizliye aslında sizi seven bir insan olarak geliyor. Öncelikle burada bu kişiyi tanıyorsunuz arkadaşlar. Belirsiz bir ilişkiniz olmuş olma durumu çok fazla. Araya belki de başkaları girdi, olmadı, engeller girdi. Bu engeller çoğul olabilir. Aile engelleri olabilir, üçüncü şahıslar olabilir. Hani sıralıyorum, siz size uyanalım.
Ama bir türlü ortak paydada buluşamadığınız bir insan olarak geliyor. Geçmişinizden biridir. Güncel zamanda bitmiş gitmiş ve uzun zamandır haber alamadığınız bir insan olarak geliyor. Tanıdığınız bir insan. Yani çok böyle ekstrem bir kişi değil. Yani hiç tanımadığınız, bilmediğiniz, çok olağanüstü, hani gizli bir ne derler? Talip değil yani. Hani sizi görmüş de kendini açamamış bir insan değil, biliyorsunuz bunu. Bazılarınız için parantez içi kendi içsel hissimi de söyleyeyim. Eski eş de olma durumu var. Bu benim hissiyatım ama. Yani sanki burada bazılarınızdan şöyle bir odaklandığını görüyorum. Eski eş, nişanlı gibi. Hani böyle çünkü bir şeyler çok yarım kalmış hissi var burada. Kadersel olarak gerçekleşmiş. Kader bağları hep bir yarım kalmış. Kader bağları tamamlanmamış bir insan. Bakın burcu tekrar söylüyorum. İkizler, terazi, kova çok yoğundur. Uzun zamandır iletişim yok ya da uzun zamandır sürekli olarak ortak noktada buluşamadığınız, sürekli bir belirsizlik yaşadığınız bir insan. Ama had safhada olan şey şu ki dengesizlik, kararsızlık, bilinmezlik ve bu insanı etkileyen bir kişinin varlığıdır. Ve bu insanla öyle şeyler yaşanmış ki affedememe durumları var ama hala birbirinizi sevdiğiniz bir insan. Hala içten içe bir duygunuz olduğu bir insan olarak geliyor. Bu kişi eğer erkek kişi ise, yani odaklandığınız bir erkek için izliyorsanız, ben daha çok esmer uzun boylu ya da böyle tam tersi sarışın uzun boylarda biri gibi hissettim. Kadınsa da gür saçlı, dalgalı saçlı, gür dalgalı saçlı, hafif uzun boylu bir kadın olabilir. Tekrar diyorum, tiplemelere çok odaklanmayalım. Önemli olan burada enerjidir. Enerjinin uyuşmasıdır. Bir harf seçelim, bir bakalım. E harfi, isim soyadında 6 tane seçeceğim. İsminde S, soyadında E, O, R, yine O geldi, geri koyacağım. Aynı harf tekrar yine geldi. Yine gelip durduğu için koymak zorundayım. Belki 2 O var, 2 Ö var ya da şöyle bir bakalım. M, 3, 4, 5, M harfini verdi. Son bir harf. S harfi. S ya da Ş de olabilir bu arkadaşlar. Bazı şey harfler yok burada. Neydi? Sesli. Bu şekilde geliyor. Şimdi mora bir geçelim. Bakalım morda neler oluyor. Kartı geri şuraya koyabilirim. Şunu. Bu harfleri seçtik ya, ben bunu geri koymayayım. Çünkü bunda çok harf yok. Şöyle dursun.
Bakalım bu. Bakın zaten biri sizi sürekli düşünüyor. <laughs> Düşünmek kartıyla geldi. Oo çok... Yalnız büyük arkana sıralandı burada. İmparatoriçe, yıldızlar, kule, denge, kılıç, o aşıklar kartı. Evet. Şimdi burada neredeyse her burç var. Çok burçlar kısmında şöyle aldığım en çok enerji. Yine bu destede de ikizler, terazi, kova ve boğa, başak, oğlak, toprak ve hava. Öncelikle bakın bu insan sizi çok fazla düşünüyor. Yani bu normal değil. Normalin üstünde düşünen biri. Hani fazlasıyla sizi düşünen bir insan. Ve bu insanın hayatında biri var. Bakın biri var ama hala sizden taraf şansı olsun istiyor. Ve ben yine burada şunu hissettim. Dengesini koruyup tekrar adım atmak istiyor. Ama ben bu destede iki kişi, iki farklı insan hissettim. Biri daha geçmişte kalmış, biri de güncel zamanda. Eğer birine bir şans vermiş bir ilişkiniz varsa, bakın şu an ilişkisi olanlar için söylüyorum. Bu kişi sizi düşünüyor ve size çok aşık, seviyor. Eğer ki burada böyle bir şey yoksa da yine sadece geçmişten birini baz alırsak da evet geçmişte biri var, sizi düşünüyor ve duyguları hala devam ediyor. Ama ne yapacağını bilemiyor. Şimdi bakın bu insan böyle sizi çok fazla yıkıma uğratmış bir kişi olarak geldi. Yıkılan kuleyle. Denge arayışında, bir arayış içerisinde ve zaten sizi her halükarda düşünüyor. Yani burada bahsettiğim her iki durumdaki kişi de sizi düşünüyor. Bakın düşünmek, kimyasal çekim, karşılıklı bir çekim var aranızda. İnanılmaz bir çekim içerisindesiniz ve romantizm. Burada güncel zamanda biri varsa bu insan sizin için çok doğru bir enerji olarak geliyor. Dürüst, doğru ve sizi çok seven bir insan olarak geliyor. Ama aynı zamanda biz burada eski birini de görmüştük. Birine tercih etmiş olma durumu var. Yine demiştik burada dengesizlik yaratmış ve sizi kırmış bir insandan söz etmiştik. Yani böyle bir şey görüyoruz. Bu kişi sizinle yüzleşmek istiyor. Çünkü aranızda yarım kalmış ve yüzleşilmemiş bazı konular var. Yani yüzleşemediğiniz, hala yüzleşmeniz gereken bir takım durumlar gözüküyor. Şimdi ben şöyle baktığım zaman öncelikle sizi iki farklı kişinin düşündüğünü gördüğüm için ilk versiyon geçmişteki diye adlandırdığım kişinin hayatında bir üçüncü şahıs gözüküyor. Ama o noktada aradığını ve umduğunu bulamamış ve size biraz daha yönelip düşündüğünü görüyorum. Bu insan çok Zalimkar ve otoriter tavırlarıyla sizi kırmış, yıkmış olarak geliyor. Ama aynı zamanda güncel zamanda da sizinle çok mutlu hisseden, mutlu olmak isteyen ve sizinle bir bütün olmak isteyen birini gördük. Eğer hayatınızda kimse yoksa da sizin yaşlarınızda kumral bir erkeğin ya da sizin yaşlarınızda kumral bir kadın olabilir bu yine. Hayatınıza girmeye çalışacağını ve size duyguları olduğunu itiraf edeceğini görüyorum. Yani böyle bir itiraf, böyle bir düşünceyle birinin kendisini size karşı göstereceğini veriyor. Eğer hiç kimse yoksa. Ve enerjiler son derece olumlu olarak geliyor ve sizi düşünüyor olarak gözüken durumlar var. Kişiler, durumlar gözüküyor iki farklı insan olarak. Harf seçelim. G isim soyadda. G harfi, V harfi, C, Ç olabilir yine. Y, E harfi, yine aynı harf geldi. Yine aynı harf. Aynı harf olunca geri... Bu da yok, bu aynı değil. M harfi, tamam. E, M, G, V, C, Y harfleri isim soyad size bir şey ifade edebilir diyeceğim. Biri ya da birkaçı. Hiçbiri uymuyorsa bile, bakın isim soyadlarda hiçbiri uymuyorsa bile ya da siz ben böyle birini tanımıyorum derseniz bile her zaman şuna odaklanın. Andaki enerjiye, yani karttaki ve bu aynı zamanda size itiraf edecek, duygularını itiraf edecek insan da olabilir tabii ki. Çünkü biz burada eğer ilişkiniz yoksa da birinin size bir şey itiraf edeceğini görmüştük. Yine erkek tiplemesinde biz daha çok uzun, koyu kumral bir erkek hissettik. Kadın tiplemesinde de orta boylarda yine koyu kumral, kıvırcık saçlı ya da saçları belirgin bir kadın gördük. Ama gerçekten bu deste olumlu gelmiş, olumsuz hissetmedim. Ve şansınız parlayacak. Bakın eğer biriyle bir yüzleşme istiyorsanız, ki yüzleşmeyi çok verip durdum. Sizin bu konuda şansınız yaver gidecek gibi hissediyorum ve bu şekilde geliyor şu an için. Yorumları bekliyorum. Gözükenler şimdilik bunlar diyebiliriz. Kendinize iyi bakın.